Altyapısı sistemlerde tam seramik dediğimiz aslında emax'ler daha ön bölge, anterior bölgelerde tercih ediyoruz.
Daha görsellik ön planda.
Emax'ler uzun ömürlü oluyor mu? Ne kadar sürüyor etkisi?
Yani biraz hasta kooperasyonu çok önemli. Ben hep hastalarıma söylüyorum.
Hmm.
Mesela kendi doğal dişlerini kıran hastalarımız oluyor. Mesela ne yaptım? Leblebi yedim <laughs> hocam.
Evet.
Böyle geliyorlar.
Çok leblebili kırılır mı ya? Fındık, ceviz falan.
Yani çok sert şeyler yiyen, özellikle protezlerde çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü mine yapısı çok serttir.
Hmm.
Onu kırıyorlarsa <laughs> protezlere ekstra bir dikkat etmeleri gerekiyor. Ben bunu hep hastalarıma söylüyorum. Bakımınız, kooperasyonunuz, tedavinin ne kadar uzun süre ağzınızda dayanacağıyla ilgili siz aslında bizim için önemlisiniz.
Ya aslında burada bence biraz yaptığı iş de çok etkili. Belki alışkanlıkları çok önemli.
Aynen öyle.
Yeme şekilleri. Yani kimi insanlarda var ki ben kabuklu yemiş yemeden duramıyorum elimde diyor.
Evet. Ben yapamıyorum, <laughs> evet.
Yani o zaman tabii ki bunları uygulamanız çok mümkün değil. Bunlar çok ince ve hassas diş şeyleri değil mi tedavileri?
Aslında laminalarda biraz öyle hassas, özellikle ısırma koparmada çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Ama elma ile ilgili falan bir sıkıntımız yok değil mi?
Yok.
Meyvede
Elmada ayırarak <laughs> yemelerini söylüyoruz.
ha gene bir ısıramıyoruz kıtırt diye.
Böyle ısırıp koparmaya dikkat edin diyoruz. Yani ister istemez restorasyonlar hassas olabiliyor.
Bir de aklıma gelmişken, evet. Şeyi merak ediyorum. Bir de biz mesela mangal eti severiz yani. Et yerken falan kalıyor ya parçacık falan. Ya bu kalmasın diye. Bu da bir sıkıntı çıkartmak falan
Evet,
Evet, evet.
zor.
kürdan alışkanlığı çok var bizde.
Buradaki ya ben bundan rahatsızım diyelim mesela. Kürdan alışkanlığı çok bizde. Burada nasıl bir tedavi öngörürsünüz? Onu en aza indirgemek için.
Yani şöyle söyleyeyim, hastalarımıza genelde ağız duşu, bilmiyorum daha önce duydunuz mu?
Hiç duymadım ağız duşunu.
Özellikle köprüleri olan hastalarımızda mutlaka ağız duşu öneriyorum.
Hı
Yani basınçlı bir şekilde hastanın ağzına su basıncı bir şekilde geldiği
hı.
Seyyar bir şey mi bu?
için
Pilli falan mı?
Eczanelerden alınıyor herhalde.
evet, her yerde var. Ağız duşu olarak geçiyor. Gayet memnun kalıyorlar hastalarım.
Hı.
Tabii diş ipi, diş fırçalama, <laughs> sabah, öğlen, akşam söylüyorum ama hastalar hocam günlük bir kere yapsam yeterli mi diye.
Yani hiç boşluk bırak.